ERP olarak SAP kullanıyoruz. Daha öncesinde farklı bir custom ERP uygulaması kullanıyorduk. Paperwork'te süreçleri implement etmeye başladığımız süreçte ilk olarak o uygulamayla yola çıktık. Ancak daha sonrasında SAP'ye geçtik. Şimdi ise SAP ile entegrasyon çalışmaları gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Öncelikle süreçlerin belirli bir standartizasyonun olmaması, kişi bazlı hareket edilmesi bir sistem ihtiyacını ortaya koydu. Bir süreç iş akışı uygulaması ve doküman yönetimi ihtiyacımız böylelikle ortaya çıktı. Aynı zamanda süreçlerin kimler tarafından başlatıldığı, kimler tarafından onaylandığı ve kimler tarafından yapıldığının da şeffaf olarak raporlanması ve ölçümlenmesi ihtiyacı sonucunda böyle bir uygulamaya adım attık. Süreçler belirli bir standart içinde yer almadığı için kişi bazlı ve farklı kanallardan iş takibi söz konusuydu. Bunun da belirli bir standartizasyona oturması, belirli bir sistem üzerinde takip edilebilmesi sağlandı. Dolayısıyla süreçleri de aktif olarak ölçebilir, yönetebilir ve iyileştirebilir hale geldik. Bunun yanı sıra kişiye bağımlı değil artık şeffaf bir şekilde süreçlerimizi de ölçebiliyoruz. Süreçlerin navigasyonunu sağlayabiliyoruz. Artık şeffaf bir şekilde şirket içinde bu adımlar net olarak görülebiliyor. İlk yola çıktığımızda PaperWork danışmanlarıyla kompleks süreçleri beraber uyarladık. Ancak bizim uzun vadeli hedefimiz kendi ekip arkadaşlarımızla bu süreçleri uyarlayabilmekti. Hem bu yönde istihdam sağladık hem de kendi ekip arkadaşlarımıza eğitim aldırarak onların hem yönetimsel seviyede hem analistik seviyesinde hem de kod geliştirme seviyesinde bir takım eğitimler aldırarak onlarla birlikte artık hareket etmeye başladık. Dolayısıyla artık kendi süreçlerimizi kendimiz geliştiriyoruz. Hem ekip arkadaşlarımızı hem de farklı tedarikçileri, bu platformda çalışması gereken kişileri bu akademideki eğitimleri aldırarak artık geliştirme yaparak kendi süreçlerimizi implement eder hale geldik. Paperwork'ün önceki ERP tool'umuzla entegrasyonuyla entegrasyon katmanını kullanmıştık. Bütçe kontrollü satın alma süreci implementasyon aşamasında bütçe entegrasyonunu ERP'mizle sağlamıştık. Bundan sonra da entegrasyon katmanını kullanmayı planlıyoruz. İlk olarak görev yönetimi ve toplantı yönetimi süreçleriyle başladık aslında. Daha sonrasında nispeten diğerlerine oranla daha kompleks olan satın alma sürecini hayata geçirdik. Bütçe kontrollü bu satın alma sürecinden sonra kontrat yönetimi, arşiv yönetimi ve şimdi ise idari işler finans yönetimi tarafındaki süreçlerimizi hayata geçirmeyi planlıyoruz. Süreçlerle ilgili olan tüm dokümantasyonu yine uygulama içerisinde ekleyerek kullanıyoruz.
Öncelikle mevcut süreçlerimizi KPMG'nin kendi geliştirdiği arayüzlerin tamamına taşımak gibi bir hedefimiz var. Şu anda bütün çalışmamızı da bu yönde yönlendirdik. Bundan sonraki aşamada süreçleri bu arayüz üzerinde gerçekleştirerek kullanıcılara ulaşmayı düşünüyoruz.